Sizleri bazen Bazen açlıkla, bazen korkusu, açlık korkusu, yokluk korkusu, ondan sonra vatansızlık korkusu, her türlü korku bunun içerisinde.
Ben girince arayayım sizi.
Başka yani Cenab-ı Allah varlığımızda, mülkümüzde, sahip olduğumuz imkanlarla, vücudumuzda, evlatlarımızla, nefsimizde bizi diyor, imtihan edecek. Evet, ve ne mutlu diyor o imtihanın sonucunda sabredenlere.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Diyor Sümeyra annemiz. İslam tarihine, iman tarihine bu sözler öyle kazınmış ki, öyle sadakat, öyle samimiyet, öyle teslimiyet var ki, candan canana geçmeyi, canandan canı feda etmeyi bizlere çok güzel, o kadar güzel ifade ediyor ki, bin dört yüz yıldan beri.
Tüm Müslümanların kalplerinde yaşıyor. Hem sevgisi, hem muhabbeti, hem teslimiyeti, hem samimiyeti. İşte değerli kardeşlerim, şehitlerimizin bizim için ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini hem Kur'an'ı buyurduğu ayet-i kerimelerle beraber hem de sevgili Peygamber Ala'da onların kuşlar gibi uçtuğunu bizlere müjdelemesiyle beraber biliyoruz. Allah Resulü şehitlerimiz için şöyle diyor: onlar şehadeti tekrar tekrar tatmak istiyoruz diye istirhamda bulunurlar. Bizler de öyle değil mi? Hayatımızın en güzel lezzetlerini, en güzel nimetlerini hatırladığımızda hep onları tatmak isteriz. Keşke elimizde olsa o anı yaşamak isteriz. Şehidin de en çok yaşam Cenab-ı Allah'ın şehadeti karşılığında ona göstermiş olduğu o manevi ikramlardır ve lezzetlerdir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ya ibadike'l İslam. Allahümme sebbit kulubana ala ya ta'atikel İslam. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel bir nimet gösterir ki şehitler öyle sevinirler ki kuşlar gibi uçarlar ve derler ki Rabbimiz keşke arkamızdan ağlayanlar, geride bıraktıklarımız, dostlarımız ve arkadaşlarımız da senin bize verdiğin bu nimetleri görseydi, onların da görmesini isterdik. Rabbimiz derler, bizi dünyaya gönder, yüzlerce kez şehit olalım da bize tattırdığın bu nimetleri tekrar tekrar tatmak istiyoruz diye istirhamda bulunurlar. Bizler de öyle değil mi? Hayatımızın en güzel lezzetlerini, en güzel nimetlerini hatırladığımızda hep onları tatmak isteriz. Keşke elimizde olsa bu anı yaşamak isteriz. Şehidin de en çok yaşamak istediği an işte Cenab-ı Allah'ın şehadeti karşılığında ona göstermiş olduğu o manevi ikramlardır ve lezzetlerdir. Kıymetli kardeşlerim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. İşte Rabbimiz buyuruyor ki bu dünya hayatında sizleri bazen korkuyla, bazen açlıkla,
Şeyin arkasına geçelim arkadaşlar. Burada bekleme yapmayalım. Birazdan cenaze törenimiz başlayacak. Lütfen biraz ilerleyin arkadaşlar. İlerlesin biraz.
Yazdım mı? Ondan sonra şeye iletişime yaz.
Geçin de tören başlayacak. Protokol geliyor. Lütfen. Biraz, biraz ilerleyin.
Biz de ona sesleniyoruz. Şehidimiz diyor ki, görünüşe kanmayın. Tabutuma bakıp da beni öldü sanmayın. Ben ölümü öldüren bir iman taşıyorum. Allah'a hamdolsun ki dimdiri yaşıyorum. Anne, baba, eş ve dostlarım, silin gözyaşınızı. Bu şeref bana yeter, dik tutun başınızı. Yaptığınız töreni veda sanmayın sakın. Muhakkak ki cennette buluşmamız çok yakın. Çünkü o cennette dünya hayatı da gelip geçici, biz de onunla beraber olacağız. Rabbim onunla beraber olmayı nasip eylesin. Vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun. Değerli cemaat-i Müslümin, şu anda musalla taşında yatmakta olan şehidimizi nasıl bilirsiniz? Şahitlik yapar mısınız? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Şehidimizin ruhu şad, mekanı cennet olsun. Şehidimize dünyaya ait hak hukuklarınızı helal ettiniz mi? Dahi ettiniz mi? Rabbim helalliklerinizi kabul eylesin. Şehidimizin mekanı cennet olsun inşallah.
Allah için salate, Allah için salate, Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya, şehit er kişi niyetiyle uyalım hazırda bulunan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehidimiz için Allah'tan rahmet dileyiniz. Mağfiret dileyiniz. Şehidimizin şehadetini Cenab-ı Hak kabul eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. El Fatiha.
Allahu Ekber. Allah.